Yozgat Valisi Ziya Polat, Yeni Damat Hoca Zade Camii ve Yenimahalle Kur'an kurslarını ziyaret etti. Yaz Kur'an kurslarına katılan öğrencileri İl Müftüsü Ali Gülden ile ziyaret eden Yozgat Valisi Ziya Polat, öğrencilerle bir süre sohbet ederek okudukları duaları dinledi. İl genelinde bin seksen dört yaz Kur'an kursunun açıldığını söyleyen Polat, öğrencilere, yaz tatilini ve Kur'an kurslarını iyi değerlendirmelerini söyleyerek büyüklerine karşı saygılı, çevreye karşı duyarlı olmaları tavsiyesinde bulundu.
الكتاب لا
La re
لا
rey.
ريب فيه.
Biliyor. Oo, hangisini okumak istiyorsun bize?
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Selamünaleyküm. Maşallah. Yüreğinize sağlık. Buyurun, buyurun kızlar. Oy benim kızlarıma bak ya. Üç kız babası deyince.
İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Aferin sana. Kur'an-ı Kerim'i öğreteceğiz, duaları öğreteceğiz ama aynı zamanda spor yaptıracağız, gezilere götüreceğiz. Yazın aklınıza, ruhunuza, bedeninize iyi gelecek işleri yapmamız gerekiyor. Devletimizi, milletimizi çok seveceğiz. Bayrağımızı çok seveceğiz, dinimizi çok seveceğiz. Atalarımızı, atamızı çok seveceğiz. Anamıza, babamıza çok iyi davranacağız. Çevremize iyi davranacağız. Hayvanlara iyi davranacağız, doğaya iyi davranacağız. İyi insan olacağız. Ahlaklı insan olacağız, dürüst insan olacağız. Böyle iyi çocuklarımızın, hep söylüyoruz, iyi yerlerde olması lazım. İyi çocuklarımızın bizi yönetmesi lazım inşallah. Yolunuz hep hayır, hayırlı olur inşallah. Bahtınız açık olur. Rabbim kalbinize göre verir. Bak gözleri hep parlıyor Müftü Hocam, hep söylüyoruz. Gözleri parlıyor. Bu parlaklığı bizim devam ettirmemiz lazım.